Forum sayfa cevapları sitemize hepiniz hoş geldiniz sevgili ziyaretçiler. Bugün sizlerle 3. Sınıf Hayat Bilgisi MEB Yayınları Dikkat Acil Durum Cevapları sayfa 102, 103'ü işleyeceğiz. Dikkat Acil Durum Soruları ve Cevapları. Çevrenizde oluşabilecek acil durumlar nelerdir? Düşününüz. Düşündüklerinizi öğretmeniniz ve arkadaşlarınız ile paylaşınız. Çevremizde birçok insan bulunmaktadır. Yaşayan bir toplum içerisinde insanlar hareket halinde yaşadığımız toplum içerisinde her an acil bir durum olabilir. Örneğin okulda koşarken ayağımız takılır. Başımızı çarpabiliriz. Ayağımız incelenebilir. Okuldan çıktığımızda dikkat etmezsek karşımızdan karşıya geçerken aracın biri bize çarpabilir veya bindiğimiz toplu taşımaya da yaşlı birisi varsa bir anda rahatsız olabilir. Yani çevremizde her an acil durum meydana gelebilir. Sizler de kendiniz için bir acil durum kartı hazırlayınız. Acil durum kartı görseldeki gibi olacaktır arkadaşlar. Aşağıdaki görselle ilgili oldukları telefon numaralarını eşleştiriniz. 110 itfaiye, 155 polis, 112 ambulans. Aşağıdaki ifadeleri okuyunuz. Böyle bir durumda siz neler yapardınız? Yazarak tamamlayınız. Okulda yangın çıkarsa öğretmenime haber veririm. 110'u aramasını söylerdim. Evde annem aniden bayılırsa 112 acil servisi arardım. Oyun parkında arkadaşlarım yaralanırsa yakınlarıma haber veririm. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, aklınıza takılan soruları yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Videonun altındaki linkten web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sınıfınızda kaldığınız konuyu web sitemizden doğru cevaplarını bulabilirsiniz. İyi bir eğitim öğretim yılı geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.